Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sadettin Saran, Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'na nezaket ziyaretinde bulundu. T F F Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde gerçekleştirilen ziyarette Sarı Lacivertli Kulübün Yönetim Kurulu üyeleri de yer aldı. Ziyaret sonrasında Fenerbahçe Kulübü'nün yönetim kurulu üyelerinden Ali Gürbüz ile Ertan Torunoğulları, basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Ali Gürbüz, yaklaşık bir aydır görevde olduklarını belirterek, yeni göreve geldiğimiz için federasyona bir nezaket ziyaretinde bulunduk. Çok sıcak bir ortam vardı. Biz, başkanımızdan sadece şeffaflık ve adalet talep ettik. Başka konu konuşulmadı. İbrahim Hacıosmanoğlu'na, Mecnun Otyakmaz'a, Ural Aküzüm'e ve Fuat Göktaş'a bizi ağırladıkları için teşekkür ediyoruz. İfadelerini kullandı. Ertan Torunoğulları ise kulüp yönetim kurulu üyelerinin Başkan Hacıosmanoğlu ile tanıştığını aktararak, şeffaf bir şekilde her şeyi konuştuk. Bundan sonra haftada bir buraya gelip, kendileriyle görüşeceğiz. Başkan da aklınızda bir şey olursa gelin ve bizimle konuşun, dedi. Güzel bir görüşme oldu. Umarım bütün sezon boyunca böyle gider, şeklinde konuştu. UEFA Avrupa Ligi'nin üçüncü haftasında yirmi üç Ekim Perşembe günü Almanya temsilcisi Stuttgart ile oynanacak maça değinen Torunoğulları, Stuttgart çok formda bir takım. Almanya'nın en formda takımlarından bir tanesiyle oynayacağız. İlk iki maçta sorun yaşadılar. Sonra galibiyetler aldılar. Bizim için iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Çekişmeli bir maç olacak. Değerlendirmesinde bulundu.